O, Rus Sosyalist Devrim döneminin kadın liderlerinden, Lenin'in yakın yol arkadaşlarından, Sosyalist Sovyet hükümetindeki ilk kadın bakan, ilk kadın diplomat ve aynı zamanda sıkı bir feminist, özgür aşk savunucusu, edebiyatçı. Devrime öncülük edenlerden olmasına rağmen erkek tarafından yazılan tarihin gölgesinde kalmış bir isim. Sovyet devriminin az bilinen kadın önderlerinden biri olan Aleksandra Mihailovna Kollontay, otuz bir Mart bin sekiz yüz yetmiş iki tarihinde Petersburg'da dünyaya geldi. Kent soylu bir ailenin çocuğuydu ancak sınıfın beklentileri yerine çocukluk ve gençlik dönemlerinde siyaset ve yaşam üzerine okumaya başladı. İlk gençlik yıllarında Marx ve Engels üzerine çalıştı. yirmi yaşında evlendi ve berbat bir tutsaklık dediği evlilikten kaçarak İsviçre'ye gitti. Zürih'te ekonomi okudu. Çünkü Çarlık Rusyası'nda kadınların yüksek öğrenim görmesine izin verilmiyordu. O da okumak için aynı çağda yaşamış birçok kadın gibi İsviçre'ye gitmeyi tercih etti. Üniversitedeyken Alman Komünist Partisi kurucularından ve sosyalist kadın önderlerden Rosa Luxemburg'dan çok etkilendi. Rusçanın yanı sıra daha çocukluğundan itibaren Almanca, Fransızca, Fince konuşan, bu sayede pek çok düşünce akımını okuyup değerlendirme fırsatı bulan Aleksandra Kollontay, Marksizmi benimsedikten sonra örgütlendi. Rusya Sosyal Demokrat İşçi Partisi'ne katıldı. Kollontay, Bolşeviklerin de sosyalist grup olarak yer aldığı Eşitlik için Birlik adlı bir platformun kurulduğu bir dizi toplantının sonunda örgütlenen Petrograd yürüyüşünde burjuva feminizmi ile işbirliğini reddetti, Bolşeviklere yaklaştı. İşçi kadınlar üzerine yazılar yazdı. Tutkulu bir kadın olarak tanınan Kollontay, Sovyet devriminin ünlü propagandacılarından oldu. bin dokuz yüz yedide ikinci Enternasyonel Kongresi toplantısına ve ilki gerçekleşen Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'na katıldı ve Clara Zetkin'le konuşmaları sonucunda partinin kadınlar arasındaki çalışmasına ilişkin daha net fikirlerle Rusya'ya döndü.
bin dokuz yüz sekiz yılında Rusya'yı terk etmek zorunda kaldı. Almanya, İngiltere, Fransa, İsveç, Norveç, Danimarka, İsviçre, Belçika ve Amerika Birleşik Devletleri'nde işçi sınıfı örgütlerinin ve partilerinin çağrıları üzerine özellikle kadın sorununa dair eğitimler verdi. Broşürler ve kadın sorununun sosyal temelleri, Yeni Kadınlar, Toplum ve Analık gibi kitaplar yazdı. bin dokuz yüz on Ağustos'unda toplanan ikinci Uluslararası Kadınlar Konferansı'na on yedi ülkeden katılan yüz delegeden biriydi. Konferansta Ana ve Çocuğun Korunması başlıklı bir rapor sunan Kollontay, Uluslararası Sekreterya'ya seçildi. Birkaç gün sonra gerçekleşen ikinci Enternasyonel'in sekizinci Kongresinde Clara Zetkin'in sekiz Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olarak ilan edilmesi önerisini destekledi. Uluslararası kutlanan ilk Dünya Emekçi Kadınlar Günü konuşmasını on dokuz Mart bin dokuz yüz on bir'de Frankfurt'ta yaptı. Burada ülkesinden uzakta işçi kadınların oy hakkı üzerine konuştu. Bundan altı yıl sonra bin dokuz yüz on yedi'de Rusya'ya Çarlık otokrasisini, gerici burjuvaziyi yenilgiye uğratacak Ekim devriminde aktif rol oynamak üzere Rusya'ya döndü. Bir tekstil fabrikasında çalışmaya başladı. Kadın işçiler arasında sosyalist çalışmanın yürütülmesine yöneldi. Kadınları devrime katmak için örgütlenme çalışmalarına girişti. Ve nihayet Ekim bin dokuz yüz on yedi'de sosyalist devrim gerçekleşti. Devrimin hemen ardından Bolşevik hükümetinde Sovyetler Birliği'nin ilk kadın bakanı olarak seçildi Aleksandra Kollontay. Dünyanın bilinen ilk kadın bakanı oldu. Bakan olduğu dönemde devrimi yapalım, kadın özgürlüğü sonra gelir diyenlerin devrimden sonra da kadın özgürlüğü konusunda ayak dirediğine tanıklık etti ve mücadelesine bu alanda devam etti. Evlilik köleleştiricidir diyerek özgür aşk kampanyasını başlattı. Bu kampanya aynı zamanda birlikte devrim yaptığı erkek yoldaşlarının değişime direnmesine karşı bir eleştiriydi. İlk kadın bakan olduktan bir süre sonra Aleksandra Kollontay bir ilki daha gerçekleştirdi ve dünyadaki ilk kadın diplomat oldu. Sovyetler Birliği'ni temsil eden büyükelçi olarak atandı. bin dokuz yüz yirmi altıda Meksika'da, bin dokuz yüz yirmi yediden bin dokuz yüz otuza kadar Norveç'te ve bin dokuz yüz otuzdan bin dokuz yüz kırk beşe kadar büyükelçilik görevleri üstlendi. bin dokuz yüz otuz üçte kadınlar arasındaki çalışmaları için Lenin Nişanı'yla bin dokuz yüz kırk iki ve bin dokuz yüz kırk beş yıllarında da diplomatik çalışmaları için İşçi Sınıfı Kızıl Sancağı ödülleri aldı. bin dokuz yüz kırk beş yılından sonra Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği Dışişleri Bakanlığı danışmanlığı görevinde birçok eser yazdı.
Siyasette olduğu kadar edebiyat alanında da iddialıydı Aleksandra Kollontay. Burada da eleştirel olmayı sürdürdü. Kızıl Aşk adlı romanının baş kadın kahramanı Vasilisa üzerinden devrim sonrası sosyalizmi inşa ederken eski toplumun tüm alışkanlıklarını nasıl da su yüzüne çıktığını, eski ve yeni değerlerin çatışmasını tüm açıklığıyla işler. Aslında kendini anlatmıştır Vasilisa'yla. Çünkü resmi tarihlerin arasındaki gerçek kaynaklar Aleksandra'nın kadın özgürlüğü tezlerinin dönemin Bolşevik hükümetinde pek de kabul görmediğini, cinsiyetçi ötelemelere maruz kaldığını anlatır. Aile kurumu, evlilik, aşk, kadın sorunu ve benzeri konulara dair bakış açısı ve erkeklerle olan ilişkilerindeki rahatlığı dönemin Sovyet liderleri tarafından hoş karşılanmadı ve aşırı bulundu. Hatta aşırı bulunan cinsiyet devrimi düşüncesi nedeniyle Stalin tarafından Sovyetlerden uzaklaştırılmak istendiği de rivayet edilir. Aslında onun mücadelesi devrimle bitmedi. Asıl mücadelesi devrimden sonra başladı. Yeni ya da eski kadını sistemin yedeğine alan ve gelenekleri besleyip sadece revize eden tutumların devam etmesine, devrime sadece sınıfsal bakılmasına tepki gösterdi, cinsiyet devrimini düşünmeyenlere karşı mücadelesine devam etti. Aleksandra'ya göre asıl devrim, en eski sömürgenin başkaldırısının yaratacağı devrimdir. Bu nedenle eserlerinde hep annelik rolünün kadınların üzerinde bir elbise gibi giydirilmesine karşı çıkar ve kadınlar çocukları olduğu için mutsuz değil, mutlu ve özgür olsun ister. Yazdıklarıyla bir kadının erkeğe duyduğu coşkunun, sevginin kadınların kanatlarını bağlamasına, onları sakatlamasına engel olmak ister. Bu yüzden de kadın kahramanların hemen hepsi çok sevdikleri halde kanatlarını bağlayan sevgiliye sırtlarını döner. Bu bir kopuş halidir. Kadının duyguyla bağlandığından mantıkla kopmasıdır ve daha büyük bir tutku olarak özgürlüğün peşinden gitmesidir. Özgür Bir Kadının Biyografisi isimli kitapta hemcinslerine şu kadınlık deneyiminden bahseder. Kadına karşı ezeli önyargıları ortadan kaldırma gücünü gösteren yalnızca canlı devrimci rüzgarlardır ve ancak yeni insanlık, üreten emekçi halk, yeni bir toplum kurarak kadının tümüyle eşit haklara ve özgürlüğüne kavuşmasını sağlamayı başarabilecektir. Hangi görevi yürütürsem yürüteyim, emekçi kadını tümüyle özgürlüğüne kavuşturma ve yeni bir cinsel ahlak için temel oluşturma amacının her zaman etkinliğimin, yaşamımın en yüce amacı olacağının kesinlikle bilincindeyim.
Yaşamının son yıllarında anılarını ve mücadelesini kaleme aldı. Aleksandra Kollontay, Birçok Hayat Yaşadım isimli biyografisini anlatan kitapta da kişisel tarihini şöyle özetliyordu. Aslında yalnızca bir tek hayat değil, birçok hayat yaşadım. Hayat kesitlerim birbirinden o kadar ayrıydı. Kolay bir hayatım olmadı. İsveçlilerin deyimiyle gül bahçesinde değildim. Yaşamadığım bir şey kalmadı. Başarılar, korkunç derecede çok çalışma, takdir, kitlelerce sevilme, izlenmeler, nefret, cezaevleri, başarısızlıklar ve temel düşüncemde kadın sorunu ve evlilik sorunu üzerine yeterli anlayışı görememem, yoldaşlarla acı farklılıklar, düşünce ayrılıkları ama aynı zamanda partide Lenin'in yönetimi altında uzun yıllar beraber ve uyumlu çalışma. Çevremde her zaman çok arkadaşım vardı. Fakat bir sürü nefret, çekememezlik ve kıskançlık da oldu. Büyük aşkı ama öte yandan kıskançlığın acı tadını da yaşadım. Her zaman yaşamayı bildim ve bugün hala bu yeteneğe sahibim. Aleksandra Kollontay, özgür aşka inanan, özgür kimlik sahibi, özgür düşünen birey, bağımsız, tutkulu, aşırı, feminist, komünist olarak hafızalarda kaldı. Devrime inandı ve karşıt olmadan öğretilmiş dogmalara karşı yer yer inancına muhalefet de etti. Devrim savaşçısı, ateşli bir propagandacı, demokrat, feminist, cinsel reformcu ve diplomat olan Aleksandra Kollontay, geçirdiği kalp krizi nedeniyle felç kaldı. dokuz Mart bin dokuz yüz elli iki yılında Moskova'da yaşama veda etti.
Вставай, проклятием заклейменный, весь мир голодных и рабов, и вмиг наш разум возмущенный, и смертный бой вести готов. Весь мир насилия мы разрушим до основания, а затем мы наш, мы новый мир построим, кто был ничем, тот станет всем. Это есть наш последний и решительный бой.